Merhaba arkadaşlar. Bugün e, dün dondurduğumuz minişi açacağız. Şimdi size gösterelim onu isterseniz. Şöyle, ay dur ben duramıyorum. Burası çok kaygan. Şöyle arkadaşlar göstereyim size. Minişimiz ölmüş neredeyse. O kadar çok şey olmuş ki bakın, yani içinde su bile yok. Duyuyor musunuz sesi bilmiyorum ama yalnız bunu açmak bir, birkaç dakika sürecek. Neyse siz gel bakalım buraya. Şimdi arkadaşlar beni görmemeniz için şu şekilde yapıyorum. Tamam. Ellerim gözüküyor değil mi sadece? Evet. Çok sıcak. Çok sıcaklaması gerekiyor bunun. Yoksa bu arkadaşlar soğuk soğuk aynı şekilde hiçbir zaman şey olmaz. Şimdi biz bunu iyice şey yapacağız. Sonra salona gidip salonda masada onu açacağız. Ah, eridi gördünüz mü çabucak bakın. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bu çabucak eridi. Çünkü ben bunu çıkarttım sürekli. Çıkarttım fıl. Şimdi fırlı fırlı fırlı. Şimdi şunu tepsiye koyacağız. Bunun işi bitti arkadaşlar. Gördünüz. Bakın. Minişimiz nasıl hissediyorsun pamuk şeker? Ee, yazık ya. Neredeyse öldüm öleceğim şeklinde. Şimdi bunu biz böyle bırakacağız ama gördüğünüz gibi bununla kayak oynanır. Bence arkadaşlar biz bunu mutfakta, mutfakta yapalım. Nasıl fikir ama? Değil mi Benekli? Evet. Arkadaşlar elim dondu. Elim dondu. Elim acayip şekilde dondu. Bir şey söyleyeyim mi? Elim uyuşur, hatta bir kötü morarır elim ya. Bu çok soğuk. Biz böyle yaparsak olmayacak. Aynen benim de ellerim dondu. Senin neren donacak Allah aşkına ya? Senin patilerin var. <laughs> Ama benim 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 de canım var ya. <laughs> Arkadaşlar elim dondu. Ben bunu tekrar bunun içine koyuyorum. Bakın. Bakın bunu birazcık daha sıcak suda bırakalım. Demek ki bu... Arkadaşlar biz bunu... Ay elim. Elim. Evet. Arkadaşlar bu videoya tamı tamına bayağı bir like gelirse arkadaşlar bir sefer iki minişimizi donduracağız. Bu sefer elimi yapmayacaksın değil mi? Biz oynatan kişi.
Hayır tabii ki. Ay, kafam dönüyor. Birazcık ısıtalım seni. Ha, bakın kafası dönmeye başladı. Isıttık mı böyle gördüğünüz gibi buzlar hemencecik eridi. Çok sıcak suda yaptık. Ay arkadaşlar, bir şey söyleyeyim mi? Orada kaç saat kaldınız siz biliyor musunuz? Oy. Şimdi arkadaşlar sıra Benekli'de. Hayır, nereden çıkarttın? Bana ne, bana ne? Ah. Arkadaşlar kafam koptu. Artık videolarımıza gelemeyecek arkadaşlar Benekli. Kafası koptu. Demek ki çok fazla dondurmamak gerekiyormuş arkadaşlar. Kafamız kopuyormuş. Benim hiç kopmazdı. Demek ki dandik çıktı. Bakın kafası koptu. Bunu yapıştıracağız. Evet, aslında ben e, pamuk şekerle kapatmayı düşünüyordum ama pamuk şekerin kafası koptuğu için görüşürüz arkadaşlar.